Kasabası'nın pikniği hayırlı olsun. Burada beraber olmak istedik.
Gelir gelir.
Gayet de güzel bir ortam.
Teşekkür ederiz. O kadar bizi onur ettiler ki başkanlarımız filan, yani biz çok mutlu olduk. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Özbaraklı kasabasına gelmekle bizi o kadar mutlu ettiniz ki Turan Başkanım. Yani ben bunu anlatamam. Çok teşekkür ederiz.
Yar seni sevdim dedim, gönlüme girdin dedim. Bir türlü inanmadın, beni bırakıp gittin. Kandırma yar kandırma, yeter beni kandırma. Seni sevdim diyerek şu gönlümü yandırma. Kandırma yar kandırma, yeter beni kandırma. Seni sevdim diyerek şu gönlümü yandırma. Yeter artık koşturma, ne olursun peşinden. Gönlümü yakıp gittin, çık bu işin içinden. Kandırma yar kandırma, yeter beni kandırma. Seni sevdim diyerek şu gönlümü yandırma. Kandırma yar kandırma, yeter beni kandırma. Seni sevdim diyerek şu gönlümü yandırma. Sen yalancı ben aşık, bu aşk böyle yürümez. Senin gibi yar için sevda çekmeye değmez. Kandırma yar kandırma, yeter beni kandırma. Seni sevdim diyerek şu gönlümü yandırma. Kandırma yar kandırma, yeter beni kandırma. Seni sevdim Şu gönlümü yandırma.
Teyzeciğime soralım bakayım. Ne düşünüyor şu anda burada? Ne yemek yiyor?
Anam, ben de yemek yediğim yok. Şekerim var da yiyemiyorum. Hastalığımı düşünüyorum kızım.
İnşallah Allah'ım şifalar verir size. Ah, çok yaşlı teyzemiz var şu anda bizim. Köyümüzün en büyüğü. Teyzemize bir soralım bakayım. Teyzeciğim nasıl geçiyor zamanın? Hasta mısın? Nasılsın?
Sağ olun, sağ olun. Allah razı olsun. Ne yapar işte orada burada gittik.
Kiminle geldin pikniğe bakalım sen?
Buraya Yunus'la geldim. Oğlan.
Oğullarınızla geldiniz, torunlarınızla geldiniz. Nasıl, gelinin iyi bakıyor mu sana? Memnun musun?
İyi kızım ne yapar? Bakmamış ne yapacak birbirimize.
Öyle deme teyzeciğim, bakıyor bakıyor. Ben zannediyorum ben ya, sizin hastaneye yanınıza geldiğimde çok güzel baktığını tahmin ediyorum.
Tahsin Diler.
Ne söylemek istersiniz? Bugün mutlu musunuz? Nasıl geçiyor gününüz?
Şu anda güzel bir şey göremedik.
İnşallah hep öyle geçer. Biz de yani böyle güzel geçmesini temenni diliyoruz. Teyzeciğim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Allah'a çok şükür iyi.
Bugün eğleniyor musunuz?
Oynadık bile.
Kiminle geldin bakayım buraya sen?
Beyimle geldim oradan, oğlumla, gelinim.
Hani bakayım gelinin oğlun, göster bakayım bize.
Gelinim ne bakı?
Herhalde gelinin saklanıyor, konuşmak istemiyor şu anda. <laughs> Siz bir şey söylemek ister misiniz beyefendi?
Valla ne söyleyelim, güzel.
Yani memnun musunuz bizim yaptığımız etkinliklerden memnun musunuz? Medya TV olarak memnun musunuz?
Memnunuz, çok iyi oldu. Geçen sene de geldi. Çok memnunuz. Yani piknik organizasyonundan da memnunuz. Daha ne diyelim işte.
Teşekkür ederim, sağ olun.
İçinde ondan sonra akrabalarımızı, köylülerimizi hepsini gördük burada. Bir değişiklik oldu herkes için. İstanbul'da hepimiz ayrıyız. Ama böyle bir piknik alanında hepimiz bir araya geliyoruz. Çok güzel oluyor.
Çok güzel organize ettiler. Çok güzel. Allah razı olsun. Her şey bir şey olduğu zaman hemen mesajlarımız geliyor. Her şey çok güzel. Hepsine çok çok teşekkür ederiz.
Şu anda Özbaraklı kasabası Turan Canik Bey'in köyüne, Karsavul köyüne bir sürpriz düzenleyelim dedik ama onlar da bizi o kadar güzel karşıladılar ki çok çok teşekkür ediyoruz. Başkanım, bu karşılamayı da size bırakın.
Şimdi Amasyalıyız, Taşovalıyız. Hepimiz yine birlik ve beraberiz. Karsavul, Özbaraklı. Özbaraklar olarak Karsavul'u ziyarete geldik. Evet. Hepinize teşekkür ediyorum.
Merhabalar efendim. Sizi bugün biz şenlendirmek için sürpriz yaptık.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Ne söylemek istersiniz?
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun hepinizden. Ya burayı hazırlayanlardan hepsinden Allah razı olsun.
Turan Canik Bey'e bir sürpriz hazırlayalım dedik. Yönetim arkadaşlarla beraber geldik Turan Bey'e.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne güzel burada komşuyuz bugün piknikte.
Teşekkür ederim. Evet, Hasan Başkanımız dedi ki biz de dedi Turan Bey'in yanına gidelim. Bir sürpriz yapalım dedi.
Teşekkür.
Yönetim arkadaşlarımızı toparladık ve geldik buraya.
İyi yaptınız, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu güzel günde beraberiz.
Teşekkür ederim.
Siz orada mutlusunuz, biz burada ama paslaşıyoruz da böyle.
Kesinlikle tabii ki sabah siz bizi şok ettiniz. Zaten geliverince inanır mısın? Yani şok oldum da ne diyeceğimi bile bilemedim.
Peki. <laughs> Hoş geldiler, sefa geldiler bütün arkadaşlarımıza.
Ben başkanımıza vereyim.
Şimdi teşekkür ederim.
Bizler Amasyalıyız, bizler Taşovalıyız, bizler Karsavuluyuz, bizler Baraklılıyız. Bizler hep birlikteyiz ve yıllardır da birbirimize desteğimiz sürüyor ve sürecek. Her zaman bizler aynı bir aileyiz. Şu anda kendi ailemi ziyarete gelmiş gibi oldum.
Çok teşekkür ederim.
Hiç yabancılık çekmiyoruz. Hepsi burada abilerimiz, kardeşlerimiz, hepsi ailemizden birisi ve buradan yıllardır Turan Bey Amasya için, Taşova için, gerek Sami Aslan yaptıklarını çok çok iyi biliyorum. Ve Amasya için, Taşova için yaptıklarına çok çok teşekkür ediyorum. Ve gerçekten saygıya layık işler yapıyorlar. Medya TV ailesine buradan teşekkür ediyorum. Bizleri kırmıyor her pikniğimizde. Burada bütün insanlara, bütün Taşovalılara teşekkür ediyorum.
Davul zurna, davul zurna. Özbaraklı kasabasına bir simsim istiyoruz.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol. İnşallah, inşallah.
Siz bizi memnun ettiniz, biz de sizi memnun edelim diye geldik.
Çok teşekkür ediyoruz. Şeref verdiniz. Ne güzel simsimi de oynadık.